Evet, Res Salça'da müşteri yönetim modülünün uyarlanmasını Sidra Nur, Hasan Hüseyin ve Rıdvan arkadaşlarımızdan dinleyeceğiz.
Arkadaşlar biz bugün müşteri yönetimini size anlatacağız. Res Salça'nın müşteri yönetimini. İlk olarak müşteri yönetiminden açıklamak istiyorum. Müşteri yönetimi, müşteri merkezi stratejiler ile bu stratejinin destekleyebilecek satış ve pazarlamayla beraber müşteri hizmetlerini, muhasebe, üretim ve tedarik gibi işlevleri kapsayan ve bu işlevlerden etkilenecek herkes için tüm iş süreçlerini yeni baştan düzenlemesini içeren ve bunları gerçekleştiren de son teknolojiyi en iyi şekilde yararlanan bir yönetim stratejisi. Yararlarına gelecek olursak, müşteri sadakatini ve bağlılığını arttırmak, müşterilerini kendilerini özel hissettirerek müşteri değerini yaratmak, müşteri istek ve ihtiyaçlarını şirketler tarafından güçlünün önüne geçmektedir. Amaçlarımıza gelecek olursak, müşteri ilişkilerini yönetmek, müşteri tatmin yoluyla gelir artışı sağlamak, müşteri satın alma sürecini sürekli kılmak, çapraz satış yoluyla müşteri arttırmak. Ana ve iş akış diyagramımıza.
Ama böyle bir şey yok mu Hasan Hüseyin? Biz tabii ne üzerinde durum yapacağız biraz daha?
Efendim hocam?
Yazılım üzerinde durum yapacağız değil mi?
Evet.
Sistem üzerinde.
Evet. Sistem üzerinde.
Yönetim bak, yönetim kurulu burada seni dinliyor. Bizim işimize de fazla karışma.
<laughs> Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Ana ve iş akış diyagramında sürecin belgelendirilmesini sağlayacağız. Akış şemalarımız süreci bir adımdan diğer adıma kadar izlememize olanak tanıdığı için sorunlar ortaya çıktığında son derece yararlıdır. Bu sorun ne zaman meydana geldiğinde kolayca belirlememizi sağlar. Biz müşteri kaydını iş akış diyagramını açıklayacak olursam müşteri veri tabanını hazırlayacağız ilk önce. Müşteri bilgilerinin kaydının açılmasını sağlayacağız. Sonra müşteri bilgilerinin sisteme aktarılmasını, bu problem sorunsuz mu? Evet, hayırla bitireceğiz. Analiz sorularına gelecek olursak, var olan müşterimize, işletmemize genel olarak, detay olarak, gelecek olarak üçe ayırırız.
Bir geri gelebilecek mi Hasan Hüseyin?
Efendim hocam?
Bir geri gelebilecek misin?
Geleyim hocam.
Burada evet hayırla nerede bitireceğiz dedin?
Hocam bu resim olarak koydum ben bunu. Yani ben kendi
Yok, evet hayırla.
müşteri bilgilerinin sisteme aktarı belgelerin kontrolü sorunsuz mu değil mi? Onda evet hayırla bitireceğiz hocam. Yani hayır olursa müşteri bilgileri sistemi geri aktarılacak.
Tamam.
Devam edelim.
Analiz sorularına baktığımız zaman genel, detay ve gelecek olarak üçe ayrıldık biz. Genel olarak var olan müşterimizi işletmemize bağlı hale getirme politikalarımız nelerdir? Detay olarak müşteri yönetim modülünde veriler nasıl tutulur? Gelecek sorusu olarak müşteri yönetim modülünü hangi amaçlar için kullanmayı hedefliyorsunuz diye sorularımız var. Genel sorudan başlarsak onları sürekli iletişim halinde olarak değişen ihtiyaç ve taleplerine uygun olarak ürün tasarlaması ve sistemlere getirilmesi gibi cevaplar verebiliriz.
Hasan Hüseyin,
Efendim hocam.
genelle detay arasındaki temel fark ne?
Detayda hocam genelde genel yani detay sorusunda müşteri yönetim modüllerinin verileri nasıl tutulur? Yani detayda daha içine girerek hocam. Yani şirketin içine.
Biraz daha şöyle nasıl? Genelde ne yapıyoruz? İşletmeyi genel
Genel tabiriyle.
Hocam ben cevap verebilir miyim?
tanımaya. Buyur.
Detayda firmayı daha yakından tanıyoruz.
Tabii ki.
Çünkü biz bu firmaya bir yazılım uygulayacağız. Bu yüzden firmayı daha detay bir şekilde tanımamız gerekiyor. Aslında firmanın dışarıya vermediği bilgileri de firmadan alıyoruz ki bu şekilde hani firmayla hem iletişimimiz daha iyi oluyor hem de modülü uygularken sıkıntılar yaşamamış oluyoruz. Genel sorularda ise firmanın genel iş akışı hakkında daha detay bilgilerden nacizane daha hani genel hani daha yüzüstü tanımlarla firmayı tanıyoruz. Hani bu şekilde genel detay ve gelecek sorular sormamızın sebebi bu nedenle. Yani firmayla aramızdaki iletişimi kuvvetlendirmek ve modülü daha iyi bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde daha firmanın isteğine ve doğrultusuna göre uygulayabilmek amacıyla diyebilirim.
Yazılımla firmanın iş akışlarını daha rahat karşılaştırabilmek, değil mi?
Evet hocam, evet.
Evet hocam.
Tamam. Buyurun.
Detay sorusunun cevabında her modülde olduğu gibi ait şifreler bulunmaktadır. Bu şifreleri üst düzey güvenlik şifreyle koruyacağız hocam. Gelecek sorusunda ise müşterinin talep ve ihtiyaçlarını doğrudan bize aktarıp eksiksiz bir şekilde karşılaması en büyük amacımızdır.
Ben anahtar performans göstergeleriyle başlayacağım. Şirkete faydalarından bahsedeceğim biraz. Yani şirket için ne anlama geldiğinden. Ortalama çözüm süresi, bunun kısa tutulmasının müşteriye ve bize çok faydası olabileceğini düşünüyorum. Hem müşteri sadakatini artıracak, hem bağlılığını artıracak, hem de güven kazanacağımızı düşünüyorum. Sonra yeni kazanılan müşteri sayısı, bunun da fazla olması bir gelişmişlik parametresi olarak görüyorum ben. Yani tüm şirketler için aynı.
Müşteri şikayetleri, şikayetlerin azlığı bizim için faydalı. Yani çok da olsa bizim için geliştirici bir unsur olur. Yani her koşulda fayda sağlayabilir. Böyle düşünüyoruz.
Yani bunlar bizim APG'lerimiz mi?
Evet.
Nasıl seçtiniz bu APG'leri?
Ortaklaşa kararla ekipçe.
Hocam aslında firmaların hani genel olarak hani kullandıklarına da biraz göz gezdirdiğimizde hocam müşteri yönetiminde genellikle hani müşteri bazlı, müşteriye önem veren kısımlar olduğu için hani ortalama çözüm süresinin öneminden bahsediliyordu. Yeni kazanılan müşteri sayısının kaybedilenle karşılaştırılması gibi böyle hani anahtar performans göstergesi temel olarak bulundurulan şeyler olarak gösteriliyordu. Müşteri şikayetleri ve hani buna da ortalama çözüm süresi gibi hani böyle problemlerin bağlı bir şekilde gitmesini istedik açıkçası. Biz o yüzden bunları seçtik.
Aslında bunlar şirketin, Res Salça'nın size söylediği APG'lerdir.
Hı hı.
Bizim yani uyarlama ekibi ne yapacak? Bu APG'leri nasıl gösterebileceğimizi anlatacak. Mesela bir burada grafik olsaydı, bir görsel olsaydı, bir dashboard olsaydı mesela daha güzel olurdu, değil mi? Peki, devam edin, tamam.
Evet hocam, haklısınız. Gözden kaçtı.
Kullanıcı eğitimleri. Bunları da üç parçaya ayırdık. Şirket tarafından çalışanlara yeni veri giriş ekranlarının kullanımı, yenilenen arayüz hakkında bilgi, yeni rapor ekranlarının kullanımını anlatacağız, açıklayacağız. Bunu ne
Zaten hepsi yeni değil mi Rıdvan?
anlamadım hocam.
Zaten diyorum hepsi yeni.
Evet. Yenilenen arayüz, yeni veri giriş, yeni rapor.
Devam.
Sisteme girecek veriler, müşteri kodu. Ben bunu biraz yani kimlik numaramıza benzetiyorum açıkçası. Şirket müşterinin kodunu girdiğinde ona ait bütün bilgilere ulaşabilecek. Fiyat referans, bu da piyasanın alt ve üst dengeleri, muadil ürünler. İlgililer ise müşteri bize ulaştığı zaman onları karşılayacak ekip. Yani insan kaynakları olur.
Burada tabii verileri, sisteme girilecek verilerin belirlenmesi. Nasıl belirlediniz sisteme girilecek verileri?
Yani müşteriyle bizi ilgilendiren taraflara baktık açıkçası. Müşteri yönetimi olduğumuz için.
İş analizi bunun için iyi bir şey değil mi? Analiz çalışmaları. Orada ettiğiniz veri akış diyagramı var mesela, değil mi?
Evet.
Veri akış diyagramında ya aslında yazdığınız veriler sisteme girecek veriler.
Evet, onlardan seçtim.
Tamam. Evet.
Bu da sisteme nasıl girileceğinin belirlenmesi. Bir eski usul bir de yeni usul. Yani klavye üzerinden elle girilebilir. Bir de sistem otomatik kendi çekebilir verileri. Bu şekilde açıkladık.
Sistem otomatik nasıl çeker?
Yani bir barkod okudur, koddan çeker,
Güzel.
Yok.
ürünün üzerinden algılar. Yani illa tek tek çok eskide kaldı artık.
Hocam diğer modüllerin giriş yaptığı şeyleri biz otomatik olarak görebiliriz.
O da sistem sayılır tabii, doğru.
Mesela evet.
Doğru. Veya bir şeyi kaydediyorsunuz, otomatik oradan tarih geliyor.
Otomatik olarak alırız.
Değil mi? Siz tarih girmiyorsunuz.
Müşteri kaydı açılır, geçmiş hareketleri görülebilir.
Verilerin diğer modüllerle uyumluluğu. Muhasebe modülü için müşteri yönetimiyle ne gibi bir uyum olabilir diyebilirsiniz. Tanımlar penceresine gelip müşteri muhasebeleştirme tanımı yapabilmek için muhasebe modülünün ilgili verileri girmesi gerekiyor. Çünkü bu bilgiler bizim ekranımıza geliyor. Eğer bu bilgiler eksik veya hatalı girildiği zaman biz ciddi bir sorunla karşılaşmış oluruz. Üretim modeli, müşterilerden gelen şikayetlerin değerlendirilip ürünle ilgili şikayetin eğer üretimle ilgili kısmında bir sorun var ise bunun raporu bize gönderilecektir. Satış modülü ile büyük bir uyum içerisindedir müşteri yönetimi. Çünkü satış modülünde müşteriyle olan satış sonrası diyalogumuz da halen devam etmektedir ve bu modülde de şikayetleri topluyoruz.
Ama burada nesnel bir şey söylemediniz ha.
Nasıl yani hocam?
Gel bakalım geriye.
Bir önce.
Satış modülüyle mesela.
Hocam mesela şikayet...
Nasıl satış modülüyle müşteri modülünün ilişkisi nedir?
Hı. Hocam burada mesela müşterilerden gelen şikayetler toplanıp burada raporlar halinde geldiğinde bize geliyor bu raporlar satış modülü üzerinden.
Belki direkt size gelir.
Yok hocam, direkt bize gelmiyor. İlk önce onlara gidiyor, daha
Şimdi
Hocam satış,
sonrasında bize geliyor. Çünkü
nesnel bir şey dediğin zaman mesela satışta fatura keseceksin değil mi?
sipariş, sevkiyat
evet hocam.
Satıştaki faturayı keserken bir müşteriyi seçiyorsun. Doğru mu?
Evet.
Müşteri nerede giriliyor?
Satış modülünde.
Girilmez.
bizim.
Müşteri yönetiminde girilir.
Pardon.
Eğer siz müşterileri girmezseniz satış faturayı kesemez.
Pardon hocam, çok pardon. Evet.
Değil mi?
Evet hocam, şu an ben de bir karıştırdım.
Müşteri modülünde hatırlarsanız kredi tanımları falan vardı.
Hı hı. Evet.
Evet hocam.
Öyle değil mi? O kredi tanımlarını müşteri modülünde yapmazsanız satışçı orada satış yaparken limiti var mı yok mu müşterinin bilemez.
Evet hocam, müşteri bilgileri penceresinde giriyoruz bu bilgileri.
Dolayısıyla güzel. İşte bu tip mesela üretimle müşteri arasında ne olabilir? Böyle nesnel şeylerden bahsetmenizi istiyorum.
Üretimde hocam şikayet bildirimi raporu gönderiyor üretim modülü de bize.
Üretime niye göndersinler?
Müşterinin tercihleri olabilir mi hocam?
Yok hocam, müşterinin hani
Ne olabilir?
Müşterinin tercihleri doğrultusunda hareket etmek, ona göre
Ha, o olabilir. Mesela bir ürün üretilir. O ürün özel bir müşteriye üretiliyordur.
Hı hı. Evet.
O
o bölgeye göre hitap et.
müşteriyi seçerken müşteri kodunu kullanman lazım.
Hı hı.
Hani KKP ortak bir dil kullanıyor ya tüm modüllerde.
Tabii hocam, hepsi birbiriyle bağlantılı.
Tek veri tek bir yerde giriliyor. İşte müşteri tanımı nerede yapılıyor?
Hı hı.
Müşteri modülünde yapılıyor. Üretim orada özel bir amaç için kullanıyor onu.
Evet.
Yoksa başka türlü ilişkileri vardır, yoktur demek çok.
Hı hı.
Bu tip nesnel şeyleri söylemek lazım. Biz yazılımcıyız.
Hı hı.
Değil mi? Yazılım açısından bakıyoruz olaya.
Evet.
Yani o veri bütünlüğünü sağlayacak yapıyı kurgulamaya çalışıyoruz. Yoksa üretim modülüyle müşteri modülündeki arkadaşlar çok samimi.
Evet hocam.
Birbirlerine dertlerini anlatıyorlar.
Yok.
Ama bunlar bizi ilgilendirmiyor.
<laughs>
Yapıyorsa gayet güzel bir şey ama bizim açımızdan üretim modülünde tanımlanan bir veri
Tabii. Hı hı.
müşteride kullanılıyor mu? Veya tersi müşteride tanımlanan bir şeyler üretimde kullanılıyor mu?
Hı hı.
Buna bakmamız lazım.
Evet hocam.
Burayı kaçırmamamız lazım. Yani kaçırırsa o zaman gelecek.
Hı hı.
Şöyle bir ana anlatayım, hemen bitireyim. Yıllar önce biz muhasebe modülünü yazdığımızda şöyle bir şey oldu.
Tamam hocam.
Yabancı para birimi o zaman çok da popüler değildi.
Hı hı.
Arkadaş Girişleri dolar üzerinden yapmış ama elinde 100 doları var. Pardon, girişleri TL üzerinden yapmış, elinde de 100 doları var. Kasaya 100 dolar girecek ama dövizle giriş yok. Geliyor yazılımcıya, yazılım firmasında oluyor bu olay. Yazılımcıya diyor ki ya diyor ben bu 100 doları nasıl gireceğim? Bakıyorlar ki yabancı parayla giriş yok. Sisteme giremiyor.
Tanımlanmış.
Tanımlanmamış.
Evet.
Sonra onları tanımlanıyor. Çünkü yazılımcı muhasebeyi bilmiyor. Bunu aslında asıl yapması gereken kişiler o analiz esnasında analizi yapan kişiler bunu belirlemesi lazım.
Tabii.
Peki devam edelim.
Tamam. Verilerin girilmesi, Res Salça firması müşteri ilişkileri yönetimi, müdür, müdür yardımcısı ve personel olarak giriş sağlamıştır. Verilerin tanımlarında giriş bilgileri girildiği kısımdır. Müşteri grupları, müşteri tipleri ve değerlendirme kriterleri mevcuttur. Daha sonrasında test verilerinin yapılması ve yeniden değerlendirme. Test verilerinin girilerek yapılan analiz sonucu hatalar tespit edilir, hata kaynakları bulunur, modül ile firma arasındaki uyumsuzluk var ise bunlar tespit edilir, sorunlar ve hatalar giderilir. Geçebiliriz. Sistemin çalıştırılması, müşteri temsilcisi, müşteri grupları ve ilgili. Müşteri temsilcisi, müşterilerimizin bize ulaşmasındaki en önemli etkileşim aracıdır. Müşteri grupları ise müşterilerimizin yerli ve yabancı olarak ayırdığımız kısımdır. İlgili de şirketimizin departman sorumlusudur. Geçebiliriz. Ve sonuç. Res Salça firması müşterileriyle yakından ilgilenerek yeni stratejiler ve hizmetler oluşturmak için büyük bir avantaj sağlamıştır müşteri yönetimi modülünü kurdurarak. Misyon ve vizyon, müşterinin öncelikli olarak yer aldığı firmalar süreçlerini de müşterileri odaklı hale getirebildi. Böylelikle müşteri sadakati sağlayabildi. Kullandıkları müşteri ilişkileri yönetimiyle sistemde var olan müşteriyle firmaya bağlı kalmasını sağladı. Müşteri bilgilerinin daha düzenli bir şekilde erişimi sağlandı. Yani firma herhangi bir müşterinin bilgisine ulaşmak istediği zaman daha düzenli bir şekilde ulaşabilir veyahut da önceden var olan müşteri bilgilerine de rahatlıkla ulaşarak bugünkü ve geçmişte olan müşterilerini değerlendirme yaparak kendisine bir gelecekle alakalı bir yol çizebilme şansı kazandı. Bunun yanında yeni müşterilerin nasıl kazanması gerektiği hakkında da stratejik bilgilere sahip olmuş oldu. Bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz hocam. Sorular varsa alabiliriz.
Müşteri yönetim modülünde veriler nasıl güvende tutulur diyor.
Hocam her modülde olduğu gibi personele ait şifreler bulunmaktadır ve bu şifreler üst düzey güvenlik sistemiyle korunmaktadır. Bu şekilde açıklayabilirim.
Oldu mu Şilan? Bence olmadı. Şilan oldu diyecektir herhalde de. Müşteri yönetimi veya üretim yönetiminde veya insan kaynaklarında veriler nerede bulunduruluyor?
Hı hı.
Ya bunun için özel bilgisayar
Diğer arkadaşlara da sorumuz yeterli.
Hocam
depolama alanları var hocam.
müşteri bilgilerinin aslında arşivleri var hocam.
Ortak veri tabanında değil mi?
Tabii hocam, ortak veri tabanında müşteri bilgi...
Müşteri.
Şu an seste bir sıkıntı yaşıyoruz zaten.
Yani dolayısıyla müşteri verilerini veya üretim verilerini güvenli tutacak kişi o sunucunun korunması değil mi?
Evet.
Asıl güvenli tutulacak yer müşteri özelinde değil.
Tabii hocam.
Bir kere bunu söylemek lazım. Ondan sonra haklısınız.
Hı hı.
İşte müşteri yönetimde kendi açısından güvenliği için yetkilendirmeleri doğru yapmalı.
Evet.
Doğru kişilere yetki vermeli ki güvenlik kendi modül açısından da korunsun.
Hı hı. Tabii.
Ama genel olarak verilerin korunması ortak bir veri tabanı olduğu için
Tabii. Hı hı.
ERP sorumlularını, kurumsal kaynak planlama sistem yöneticilerinin sorumluluğunda. Peki başka sorusu var mı?
Evet.
Herhalde yok. Peki. Çok teşekkür ediyorum üçünüze de.
Hocam biz size çok teşekkür ederiz bu ödevi verdiğiniz için.
Biz
Açıkçası ben kurumsal kaynak planlamayla ilgili ne kadar birinci dönemden eksik olduğumu farkına vardım ve hani birçok şey öğrenmiş oldum. Bu ödevi bize verdiğiniz için çok teşekkür ederim ve raporlama ekibinde daima bizle ilgilenen 3 tane ekip arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum.
Evet, uyarlama ekibi de gayretle çalıştı.
Evet, daima bizdeydi.
Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar. Evet hocam.
Sağ olun, var olun.
Siz de gerçekten hocam çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.